Evet dostlar, şimdi yine Ağaçören'deki bahçedeyiz. Burada e, Fernor diye verilen yerli çeşitler vardı. Onların bir bölümü Yavuz, bir bölümü Yalova, bir bölümü e, Bilecik çeşidiydi. Şimdi onların bir kısmını aşağı yukarı dört yüz tanesini aşıyla değiştirdik. Geriye bin yüz tane kadar kaldı. Onları da önümüzdeki yıllarda çeşidini değiştireceğiz. Şu anda o kalan bin yüz tane kadar çeşidin hasatına başladık. İşte Eylül'ün on beş, on altısı, on yedisi gibi Ağaçören ilçemizde yerli çeşitlerin hasatına başladık. Şimdi o hasattan ufak bir görüntü verelim. Soyum yapıyoruz. Evet arkadaşlar, başlayalım. Cevizlerimizi topladıktan sonra yeşil kabuğundan ayırıyoruz. Şimdi bu makinalarda farklı şeyler var. Kimisi bu şekilde rendeyle soyuyor. Kimisinde bıçaklar var. Kimisinde tel fırçalar var. Bunlardan siz hangisini uygun görürseniz onu yapabilirsiniz. Ben şu iyidir, bu kötüdür demek istemiyorum. Buradaki arkadaşlar rendeliği almışlar zamanında. Burada da memnun oldukları var, olmadıkları var. Bakın mesela soyulmaya başladı. Ve mümkün olduğu kadar kırdığınız zaman içindeki tahta perdesi Bakın mesela bu şekilde güzelce soyuldu. Ha, bazıları soyulmayabiliyor da. Mümkünse bunu kırdığınız zaman içindeki tahta perdesi sütlü kahverengini almışsa onun soyulma zamanı gelmiş demektir. Onun soyulma zamanı gelmiştir. Onu soymalısınız. Ve e, hasattan sonra soymak için çok beklemeyin. Mümkünse aynı gün soyun. Değilse havadar bir şekilde çok basık olmadan, bekletmeden en kısa zamanda soymalısınız. Ve yine e, bizim bu bahçemizde Pedro ve Çetmirler var. Onlar da on beş yirmi gün sonra ancak e, hasata gelecek. on beş yirmi gün sonra da onları inşallah hasat edeceğiz. Evet, tüm çiftçilerimizin hasatları bereketli olsun inşallah. Bereketli bir yıl bekliyoruz bu sene. Bereketli hasatlar. Evet dostlar, cevizi e, hasat ettik. Ondan sonra soyduk. Şimdi kurutma meselemiz var. Kurutma, cevizde kurutma nasıl olmalı? Öncelikle e, bu şekilde kendinizin yaptırabileceği veya hazır alabileceğiniz kurutma üniteleri olmalı. Yani bunlar galvanezli, mümkünse galvanezli olacak. Mikrop bulaşmaması için, paslanmaması için. Ne de olsa gıdadır bu, kabuklu da olsa gıdadır. Bu şekilde e, raflar olacak. Bunları isterseniz bir tünel içerisine, havadar e, olmasa da olur, bir tünel içerisine koyacaksınız. Ve bir tarafında fan, öbür tarafında emici. Bu şekilde hava sirkülasyonu yaparak kurutabilirsiniz. İsterseniz hafif daha e, sıcak bir havada içine üfleyebilirsiniz. Belli bir e, dozda sıcaklığı olan. Mümkün olduğu kadar gölgede kurutmanızı istiyoruz. Şu anda e, soyulup gelen cevizlerimiz burada. Bunların içerisinde şöyle baktığımız zaman bazıları tam soyulmamış. Eğer onların tamamen soyulmasını beklersek bazıları kırılabiliyor. Çünkü şu anda buradaki cevizimiz standart değil. Dedim ya, yerli beş altı çeşit cevizin karışımı bir e, bahçeydi. O yüzden bazıları soyulurken bazılarının hasatı gelmemiş. Tabi standart olmadığı için bunları e, bekleyemedik ve zaten çeşidini değiştiriyoruz.
O yüzden arkadaşlarımız bu şekilde önce bir soyma işlemi yapıyorlar. Daha sonra buraya getirip içinden soyulmayanları seçiyorlar. Soyulanlar kuruyor, soyulmayanlar tekrar e, makineye gidecek. Makinede tekrar e, soyulacak. Bu şekilde soyulanları da e, iki taraftan hava alacak şekilde, alttan üstten hava alacak şekilde burada kuruyacak. Birkaç gün içerisinde cevizler kurumuş ve ticarete hazır hale gelmiş olacak. Görüyorsunuz maalesef Fernor diye verilen bir bahçenin meyvelerine bakın arkadaşlar. Bu bahçe Fernor diye verilmiş. Yani insan ister istemez, yani şu anda konumuz kurutma belki ama insan dayanamıyor. Yani bunu gördüğünüz zaman bakın şurada kaç çeşit e, ceviz var. Bakın arkadaşlar. Yani her biri ayrı bir çeşit ve maalesef Fernor diye verilmiş. İçinde bir tane deseniz Fernor yok. Ve bu şekilde soyulmamışlar seçilecek, ikinci bir işlem olacak. Ama tabii bahçenin standartsa buna lüzum yok. Hepsi Chetner'dır. Hasat zamanı gelmişse normal e, hasatınızı yapıp rahatlıkla soyup e, kurutabiliyorsunuz ve ticari olarak satışa e, veriyorsunuz. Evet dostlar, tekrar herkese hayırlı, bol, bereketli hasatlar diliyorum. Akecan kolay gelsin.
Sağ olun.